Bir çay için. Biz esnafa çorba dağıttık sabah. Esnafla iç içeyiz. Esnaflarla buluşmamız böyle bir şey yaptık çorbada. Bir katkımız bulunsun. Her esnafa tek tek dolaştık. Gönüllerini aldık. İsteklerini sorduk. Neler istiyor bizden. Onların şeylerine göre hareket edeceğiz. Esnafa iyi bir şeyler yapacağız Allah'ın izniyle. Şu anda 800 üyemiz var. 800 üyemizin hepsi gelemeyebilir tabii bunların. İşi olmayanlar oy kullanmaya gelir. SS Yeni Burdur Esnaf Kefalet Kooperatifi. 4 Kasım'ında seçimimiz var. Bölge birliğinde yapıyoruz. Herkesi bekleriz. En iyi şeyler yapmaya uğraşacağız. Yeni projelerimiz, sanayide Halk Bankamız yok. Halk Bankası'nı istiyoruz. Bizim Esnaf Kefalet Kooperatifimizin yeri yok. Yerini almamız lazım. Kooperatifi birinci gruba çıkarmamız lazım. Bunların en iyi şekilde yapılmasını istiyoruz tabii. Yapacağız da. Biz 5-6 aylık bir şeyiz, kooperatif başkanıyız. Ama en iyi yerlere getirmeye uğraşacağız yani. Burdur'da bir tek olmayı düşünüyoruz. Esnafın talepleri tabii kredi çıkmasında en iyi hızlı şekilde yürümesini istiyorlar. Eski şeylerde tabii biraz geç çıkıyormuş. Arkadaşlar, öbür arkadaşlar işte yarın gelin, bugün gelin. Ama biz bir hafta içinde çıkarıp krediyi her işlerini görmeye çalışıyoruz. Valla esnaf için el eleyiz. En iyisini de yapmaya uğraşıyoruz. Daha iyilerini yapacağız. Kaç kişisiniz? Çorba iki kişi. İki kişi çorba verelim buraya. Var mı istek? Tamam, kendine iyi bak. Görüşürüz abi.
Bir çay içemedim.
Sağ ol.
Vallahi.
Vallahi sağ ol. Alacak yolu.
Her zaman. Her zaman Allah razı olsun.
Var mı istek? Ne diyorsunuz?
İyi valla. Hayırlı olsun bakalım.
Tamam tamam, işte böyle bir şey oldu. Herkese bir çorba dağıtalım diye çıktık abi ya.
İyi etmişsiniz vallahi ya.
Esnafla.
Hani oturmuyor, olmuyor bu işler.